Armada Gamers'ın bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün 5. bölümdeyiz. Evet, her şeyin değişeceği 5. bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, önce cehenneme gideceğim. Sonra şurada göründüğü gibi Ender Dragon'u gideceğim. Ama önce buradan taşındığımız için önemli şeyler yapacağım. Su. Evet, suyu aldık. Şimdi buraya koyuyoruz. Böyle koyalım böyle. Bir daha buraya uğramayacağım. Evet. Dediğimi yaptım arkadaşlar. Evet, çölümüz bahçemiz su oldu. Şimdi asıl beklenen an geldi. Hazır mısınız? 3 2 1 3 2 1. Hayır. Olmadı, dur. Kapatalım. Evet, 3 2 1. Oha. Oha. Allah'ım ya. Şuna bak. Önce hatırlıyor musunuz? Burada bir creeper ölmüştü. Şimdi o evimin altında demir varmış. O bir tane bir daha buldum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bir çakmak alalım. Şuraya yakalım önce. Sonra aa. Evet.
Ve bitti. Şunu da şuraya koyalım. Bunlar bir işimize yaramayacak artık. Şunu alalım. Şunları da şöyle atalım oraya. Sonra yanımızda evet şey var. Aa dur dur, canımız olması için bir dakika. Şimdi önce ok almam lazım. Evet. Evet arkadaşlar. Önce buraya gideceğim. Kasacak biliyorum ama hadi bakalım. Kasa kasa sonra düzelir. Aha gittim. Evet. Oo, evet kasıyor, biraz düzelsin. Hop. Evet. Biz buraya mı gitmiştik? Hiçbir şey yok. O çok kastı şu an, evet. Benim bir yere çıkmam lazım. Bu ne lan? Kaldık burada. Buralardan bir şey olmayacak. Elmas kılıcı alalım da öyle gidelim. Şurada bir şey var. Buradan gideceğiz herhalde. Bilerek yapmışlardır bunu kesin bak. Burayı da kazın derler. Ya bu ne ya? Benim bir yere çıkmam lazım. Allah. Demek ki bu bir yere geliyor. Şu bir şeye gelsem. Bir yere. Hadi be. Ha, kaldık burada ya. Yoksa bir şey yanlış mı yaptık? Ne yaptık? Nereden geliyorlar?
Evet. Hadi ya. Bu ne la böyle? O değil de biz burada kaldık. Geldiğimiz yoldan döneceğiz. Direkt şeye gidelim, Ender Dragon'a o zaman. Burada yer yok. Çıkacağımız yer yok ya. Bu ne ya? Nereden geldik biz? Geldiğimiz yolun yine aynısını mı gittik? Hadi be, öleyim ya. Zora da alalım hemen, canımız gitsin. Lavda yürüyorum. Evet. Ama çok kötü oldu ya. Of. Adam gibi bir şey olmadı. Neyse direkt. Hadi direkt şöyle gidelim. Hazırladım burayı da arkadaşlar sizin için. Evet. Geliyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Allah korktum lan. Lan. İçime mi girdi o? Lan oğlum tövbe. Bir de elmas kazma mı alaydık ya? Bende kazma vardı. Niye bunu kullanmıyorum?
İlla bana bunu yaptıracağınız ya. Tamam. Lan gidin lan. Bakmayın, bakmayın. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Evet, şu an görmüyorsunuz siz. Ben de görmüyorum. Dur şu video ayarlarından görüş mesafesini şöyle bir yükseltelim. Ne oldu lan? <laughs> Bu ne ya? Ya direkt dalıyorum ben artık, yetti. O kadar dedik, beklenen an geldi falan. Hiçbir şey olmadı. Dünyadan aşağı düştük. Bu ne ya? İki tanesi gitti. Vurur muyum? Oo. Bunu da buradan vuracağım. Oo. Bunu da buradan. <laughs> Oo, çok güzel vurdum. Aa, vurulmadı. Evet. Bunlar da şey yapıyor arkadaşlar. Canını dolduruyor buradan. O yüzden bunları patlatmadan öldürme biraz zor olur.
Ah, vuramadım be. Bunları patlatmadan yani biraz zor öldürmesi. Yani öldürebilirsiniz belki de. Dünya sonu. Patlatırım oğlum seni. Ne çabuk canı gitti onun. Kaçma la. Gel la. Vuramadım. Keşke elmas kılıçla vursaydım. Oo, adam taktiği bulmuş. Hadi. O vursaydım zaten oyunu bırakırdım. Lan ok bitti galiba. Niye birden geçiyor kendi şeyi? Onu vurursam. Oo, kolaydı bu ya. Asıl şu zor bak. Bu değil. Şu. Böyle vurması çok zor. Bu kolay. Ama vuramadım. Hadi. Ah be. Onu zaten vuraydım. Dibindeyken vuramadım be. Ah be. Yaklaşınca elmas kılıçla vuracağım direkt.
Ah be, kaçtı ya. Ah be, kaçıyor ya. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Videodaydım. Hemen şunu. Lan niye ölmüyorsun sen? Niye niye? Oha, adam kulenin içinden geçti. Bu normal oyunda bitirmek çok zor ya. Yani hiç böyle şey game mode kullanmadan. Hadi. Şimdi bak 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 bak. Ah, vurdum lan. Rastgele. Hadi. Ölmedi. Bu son vuruşum galiba arkadaşlar. Hadi bismillah. Hayır, bu son vuruşum bak. Bu son vuruş çok güzel olması lazım. Evet. 3, 2, 1. Görüşürüz. Oo. Oo, oo, oo. Şuraya bir tane atalım böyle bir de. Oo. Vallahi öldürdüm. Adam olun. Kralımız gelsin. Bayağı bir XP geldi. Evet arkadaşlar, Emre. Evet. Bu ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bitti oyun gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.